Merhaba çocuklar. Ben İzmir Harmandalı İlkokulu sınıf öğretmeni Tuğba Akbaş. Bundan böyle her gün farklı bir masalla beraberiz. Hepimiz küçükken bize masal anlatan birileri olmuştur. Peki siz en çok hangi masalı dinlemeyi severdiniz? Bizler her masalda farklı bir dünyaya yolculuk yaparız. Gözlerimizi kapatıp masal dünyasında masal kahramanlarıyla yaşarız. Minicik bir kutuya sığan dev, orman perileri, ateş çıkaran ejderhalar, şövalyeler, prensesler. Konuşan hayvanlar var bir de. Neler yok ki bu dünyada? Üstelik bu dünyada masalın kahramanları kötü ve yanlış şeyler yaptıklarında hatalarını anlıyorlar. İyi ve kalbi güzel olan kahramanlarımızın sonu hep mutluluğa açılıyor. Dinlediğimiz her masal bizlerin hayal dünyasını geliştirir. Masallar sayesinde olmasını dilediğimiz her şeyi hayal edebilir, istediğimiz yerde olabiliriz ve istediğimiz zamana gidebiliriz. Sanki bir zaman yolculuğu gibi. Ne kadar heyecan verici değil mi? Masallar yolumuzu aydınlatan bir ışık gibidir çocuklar. Masal bitip o ışık kapandığında biz de tatlı rüyalara dalarız. E ne de olsa hayat da bir masal gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, nasıl yaşandığı önemlidir demişler. Masallarla büyümek dileğiyle Tuğba öğretmeninizden sevgiler. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Masallarla büyüyorum. Masal hazinemde bugünkü masalımızın adı At Hırsızı. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Evvel zaman kalbur saman içinde çok uzak bir ülkede güzel mi güzel bir atı olan Hami adında bir adam yaşıyormuş. Hami Bey'in atı görülmedik güzellikteymiş. Pırıl pırıl tüyleri, çok kuvvetli ayakları, pek de tatlı gözleri varmış. Soylu bir atmış üstelik. Koştu mu rüzgar gibi gider, sahibini gideceği yere hıp hızlı götürürmüş. Köyde yaşayan herkes böyle bir ata sahip olmak istermiş. Kimileri de Hami Bey'i böyle güzel bir ata sahip olduğu için çok kıskanırmış. Hırsızın biri günün birinde bu ata göz koymuş ve atı çalmaya karar vermiş. Hami Bey bir gün atıyla birlikte çölde ilerliyormuş. At her zamanki gibi tık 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 dört nala gidiyormuş çocuklar. Bu sırada Hami Bey yolunun üzerinde yerde yatan bir adam görmüş. Adam çok bitkin görünüyormuş. Vah zavallı, acaba aç mı susuz mu? Diye düşünerek atını durdurmuş. Atından inmiş ve yerde yatan adama su içirmeye çalışmış. Bu sırada yerde yatan adam birden fırlayıp atın üzerine atlamasın mı? Hami Bey neye uğradığını anlayamamış. Meğer bu adam atı çalmayı düşünen hırsızmış. Atı kaçırmak için böyle bir plan yapmış. Ata biner binmez hızla uzaklaşmaya başlamış. Hami Bey adama arkasından seslenmiş. Hey, bu yaptığını sakın kimseye söyleme. Hırsız adamın neden böyle söylediğini merak etmiş. Ee, nasıl olsa artık beni yakalayamaz <laughs> diye düşünerek atı durdurmuş. Neden? Diye sormuş. Atın sahibi, eğer anlatırsan bu olayı herkes duyar. Bir daha kimse çölde kalan insanlara yardım etmez. Herkes yardım etmekten korkar. Çölde kalan insanlar da ölüp gider demiş. Hırsız duyduklarına inanamamış. Çok zor durumda kaldığı halde başkalarını düşünen bu adama yaptığı kötülüğe pişman olmuş çocuklar. Hemen geri dönüp atını ona vermiş. O günden sonra da hırsızlık yapmayı da bırakmış ve çok iyi bir adam olmuş. Evet çocuklar, masalımız burada sona erdi. Siz bu masaldan ne dersler çıkardınız? İsterseniz bunu yazıya dökebilirsiniz. İsterseniz bu masalla ilgili çok güzel bir resim yapabilirsiniz. Ya da bu masalı arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize, ailenize anlatabilirsiniz. Seçim sizin. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.